Aklınızdaki kişi ve sizin hakkınızdaki duygu ve düşünceleri nedir ona bakıyoruz. Birkaç gündür yoktum. Büyük oğlumu nişanladım arkadaşlar. O yüzden ortalarda yoktum. Ailemizin içerisine yeni bir üyemiz geldi. Kızım geldi Allah'ın izniyle. Bundan dolayı biraz uzak kaldık. Şimdi sizin aklınızdaki kişiler sizin hakkınızda neler düşünüyor? Hemen buna bir bakalım istiyorum. Nil Nehri zaferdir. Şöyle kartları bir açayım ve detaylara bakacağım arkadaşlar. Şimdi burada ilk başta sana dürüst olmayan, doğru konuşmayan kişi, senin değerini sana hissettirmeyen kişi artık senin çok değerli olduğunun farkında. Aranızda rüzgarlar tersine esecek. Bu kişinin hedefinde şu anda sen varsın bak. Geminin yelkenleri rüzgarla dolu. Hedefinde sen varsın. Bu kişi sana doğru geliyor ve sadakatle gelecek. Sana sadakatli olmak isteyecek. Sana dürüst olmak isteyecek. Önceki yaptıklarını yapmak istemeyecek. Bu arada tutkudan daha çok da sevgiye değer vereceğini, sana değer vereceğini gösteriyor. Öncelikle sevgi olacak. İlişkinin otokontrolünü de elinde tutmak isteyecek. Fakat bunu da çok özgüvenle yapacağını zannetmiyorum. Ama her halükarda zafer şu ana kadar sizin. Aranızdaki uyum mükemmel, her türlü. Ve bahçeler kartıyla hisse kartı bu ilişkide zaferi elde edeceksiniz. Eğer ki siz bir zafer elde etmek istiyorsanız, ilişkinizde kişiyi kazanmak ya da ilişkinizi kazanmak niyetindeyseniz bunu başaracaksınız. Nedeni de geldi aile. Aile engelleri yaşıyormuşsunuz. Ama bu parayla çözülüyor arkadaşlar. Ya siz maddi olarak güçlüsünüz ya da maddi olarak güçleneceksiniz. Bu şekilde de bunu çözeceksiniz. Zafer bu şekilde size geldi. Yakın geleceğiniz kişinin kalbinden size karşı olan sevgisi nedir? Buna bakmak istiyorum arkadaşlar. Yeter dendi ama şuna da bakalım. Bakın yeni kapı ve yeni fırsatlar. Şimdi yakın geleceğinizde valide kartı, eş, çocuklu bir kadın ya da anne engeliyle karşılaşılabilir. Çünkü fareler kartı kıskançlıktır. Burada size kötü enerjiyle uğraşılabilir. Fakat burada bir dönüşüm, yılan kartı bir dönüşüm gerçekleşecek. Hani ben dedim ya az önce yeni bir kapı, bir yenilik ve bir fırsat. Şimdi bu kişi biraz enerjisel blokaj altında olabilir. Bu enerjisel blokajdan çıkacak, etkilenmeyeceksiniz olarak gözüküyor. Bahçeler, çiçekler kartı falan. Sadece sizde bir kuşku ya da kafanızda bir şeyleri kurabilirsiniz. Size dürüst olmadığını düşünebilirsiniz. Çünkü üçüncü kişiler tarafından sıkıntı yaşatılmış. Ama aşk ve sevginiz kazanacak. Bakın bir sürü şeylere rağmen kalp kartı ve mezar kartı. Yanına şimdi bir tane daha almak istiyorum.
Bakalım o ne bize verecek. Bakın, bu kişi için çok değerlisiniz. Ben şunu sormak istiyorum. Sizin ilişkiniz sonsuza dek devam edeceğini düşünüyorum. Bir tane alayım. Evet, beklentilerinizin cevabını alacaksınız. Çünkü aranızda birbirinize çalıştırdığınız bir bağımlılık söz konusu. Kalbinizin sesini dinleyin. Bu ilişkide zafer sizin. Bakın. Zafer sizin. Alyans kartı. Yani siz birbirinize aşık olmuşsunuz. Birbirinize duygularınız var. Üçüncü kişilere ve bir sürü düşmanlıklara rağmen, her şeye rağmen bir arada olacaksınız. Olumsuzluklara rağmen bir arada olacaksınız. Osho'nun psikoloji kartlarından da biraz almak istiyorum. Sizin ve karşıdaki kişinin psikolojik durumuna bakacağım. Şimdi sizin psikolojik durumunuz için ve karşınızdaki kişinin psikolojik durumu için bir almak istiyorum. Bakalım bir ne verecek bize. Bu sizin psikolojik yapınız. Ahlaki değerlere önem vermek istiyorum diyorsun. Şartları şurtları bir tarafa bırakıp, koşulları bir tarafa bırakıp benim hak ettiğim değeri karşı taraftan görmek istiyorum ama ben sessizliğe büründüm. Onun düzelmesini bekliyorum çünkü ona karşı soğuk bir enerjideyim. Psikolojik olarak onun değişip toparlayıp düzelip bana gelmesini bekliyorum. Ben mesafe koydum diyorsun. Psikolojik olarak kabuğunu çekilmişsin. Karşı taraftaki kişi sensiz kendini yalnız hisseden, dönüşüme ayak uyduramayan, birliği bütünlüğü sağlayamayan, ilişkinin ve hayatın otokontrolünü eline alamayan, tükenmişlik sendromu yaşayan ve psikolojik sorunlar yaşayan fakat size güvendiği için bu işin içinden çıkacak olan kişi. Size olan güveni sadece bu ilişkiyi toparlayacak. Bu kişi size öyle güvenmiş ki bu şekilde ilişki toparlanacak. Şimdi ben yakın geleceğinizde psikolojik durumlarınıza bakmak istiyorum. Az önce biliyorsunuz valide kartı gelmişti Katina'da. Psikolojik olarak nasıl bir valide etkisi yaşayacaksınız görelim arkadaşlar. Hemen bakıyorum, melekler geldi. Hiçbir şey olmaz. Korunuyorsunuz. Değişim de geldi. Birlik bütünlük de geldi. Bu ilişkiyi bir macera olarak görmüş olabilirsiniz ama sonuna kadar kendinizi bu ilişkide hayatın akışına bırakmaya karar vereceksiniz. Çünkü bu kişi için imparator ve imparatoriçe enerjisindesiniz. Geçmişi bırakmakla ilgili sıkıntı vardı. Geçmiş geçmişte kalacak. Birbirinize aşırı yoğunlaşmışsınız. İki vade içinde iletişim olacak. Çünkü siz ne siz mutlusunuz ne de o mutlu. Ve şu anda siz olmadan da mutlu olamayacağının farkında. En alttaki kart her zaman doğruyu söyler. Tamamlanma ve bilinç. Bilinçli hareket edeceksiniz. Bu güzel. Şimdi sıra geldi en sevdiğim bölüme, melek kartları. Bu arada burada videoyu durdurabilirsiniz eğer isterseniz arkadaşlar. Daha sonra videonuzu devam ettirebilirsiniz. Ben şu anda sizin Melek kartlarıyla dileğinizle ilgili neler gelecek bunu çekmek istiyorum. Dileğinizi tutun. Ben de dileğinizle ilgili neler geldi hemen buna bir bakacağım. Dileğinizi tuttuktan sonra videoyu çalıştırabilirsiniz. Şimdi yepyeni bir dünya, yepyeni bir başlangıç, hayatınızda sıfırlanma, bir düzelme meydana gelecek, bir tamamlanma meydana gelecek ve bunu çok zamana bıraktınız. Hatta çok sıkıldınız, üzüldünüz bir konu. Hiç sıkılıp üzülmeyin, güvendesiniz diyor melekleriniz. Son bir tane daha alalım. Neşenizi kaybetmişsiniz. Rüyalarınızda bu konuyla alakalı biz melekler size mesaj gönderiyoruz. Bir değişim gelecek ve dileğiniz öyle gerçekleşecek. Bu dileğin gerçekleşebilmesi için kişinin düşünce yapısı, fikri, hayatı, alanı, yaşam tarzı bir şeyleri değişecek ya da sizin değişecek. Ondan sonra bu ilişki toparlanacak ve gündeme gelecek diye düşünüyorum. Çünkü bu ilişkinin yürüyebilmesi için bir şeylerin bitmesi, sıfırlanması, noktalanması ve bir yeniliğin başlaması gerekiyormuş. Bunu da başaracaksınız arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayalım. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sayfamıza dinledikten sonra katkınızda da bulunun. Eğer uyumlandıysak enerjinizde sevgiyle aldım, kabul ettim deyip hayatınızda aktifleştirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.